Burayı kim ısırdı? Şuraya.
Halacığım orası, <clears throat> orası sinek ısırdı.
Ay, ay canım var ya. Ben canım ya. Kolay ya. Acınırım biraz ya.
Niye öyle yapıyorsun Tunç? Niye öyle yapıyorsun halacığım?
Çünkü nefes, nefes almak için.
<laughs> Kola karnına baskı mı yaptı? Sen az önce kolaya ne dedin? Oy moy bir şeyler diyordun. Oy kolam mı dedin yoksa?
Oy kara dedim.
Yakalayamadım ben orayı. Bir daha söylesene.
Oy, oy kara dedim.
Hmm. <laughs> İlki gibi olmadı ama. Kolaya bakarak söyle. Bakayım duyuyor mu seni?
Ya, kol ya. Yüzünü çevirmesene benden. Tamam mı? Öptüm koluyu.
<laughs> İyi yaptın halacığım.
Buraya yara. Buraya yara.
O kendi patisini isteyince temizliyor halam.
Pişirmiş mi?
Hı hı, şu an pislenmemiş.